Peki üçgen bağlantı nasıl olacak? Üçgen bağlantıyı kafanız karışmasın. Şöyle düşünün. Çıkış girişe, çıkış girişe, çıkış girişe bağlandığını düşünün sargıların. U1 giriş, U2 çıkış, U2 bir sonraki bobinin girişine bağlanmış. Yani çıkış girişi, bir sonraki bobinim hangisi? V1, V1'e bağlandığını düşünün. V1'in çıkışı V2, çıkış girişe bağlanacak. Hangi girişe bağlanacak? Bir sonraki bobine, yani V1'in, W1'in girişine bağlanacak. W1'in çıkışı W2 çıkış girişe bağlanacak. Bundan bir sonraki bobin hangisi? U1. Eğer bu sıralamayla yaparsanız, yani çıkış girişe, bobin çıkışı öbür bobinin girişine, bu bobinin çıkışı da bir sonraki bobinin girişine bağlanacak şekilde düşünürseniz üçgen bağlantıyı karıştırmamış olursunuz. Ve daha sonra her bağlantı noktasına siz sırasıyla L1, L2, L3 fazlarını verirseniz bu motoru üçgen bağlamış olursunuz. Bakın bir sonraki sayfaya geçeceğim, unutmayın. U2 V1 ile bir sonraki bobinle, V2 W1 ile bir sonraki bobinle, V2 ise W2 ise U1 ile, yani bir sonraki bobinle bağlanacak.